Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES oynadığımın 12. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Biliyorum tam tamına 6 ay geçti üzerinden arkadaşlar. Ve 6 ay sonra 12. bölümü çekmişti arkadaşlar. 6 ay sonraki benim kadrom. Bakın arkadaşlar. Bunlar da yedeklerim. Bakın yedeklerim. Bunlar da kadro şu oyuncu. Kadromu beğendiyseniz yorum atın. Evet arkadaşlar, şimdi bir maç çekeceğiz. Ve futbolda iyi oynayacağız arkadaşlar. Burada başlayalım. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Güçlü biri gelsin dedik. Zayıf biri geldi arkadaşlar. Olsun. Önünde son kadar yeter. Benim kadrosu olsun. Ama keşke güçlü bir rakip gelseydi, dişli böyle. Ama arkadaşlar 13. bölümünün ya akşam atacağım ya da yarın atacağım. Ama maça başladılar. Haydi bakalım. Şimdi Llorente, Mbappe kaptı topu. Bak. Leon Mbappe. Mbappe. Gidiyoruz Mbappe ile Mbappe Altvert. Casemiro. Messi'ye geçmedi arkadaşlar. Kalulu. Cuadrado. Casemiro. Neymar'a güzel bak. Arkadaşlar bu Neymar'ı aldınız mı? Aldıysanız çok güzel değil mi arkadaşlar? Yüzlük bir Neymar ve Santos'taki Neymar arkadaşlar bu. Kalulu. Lorenzo. Casemiro. Lewandowski. Arkadaşlar bu De Bruyne'nin uzaktan şutları iyi. Neymar, De Bruyne, Chonza, iyi. Yine Mbappe. Mbappe top çıktı. Arkadaşlar böyle sık sık oyun videoları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Normal video atamazsam da onları yapacağım. Alright. Şimdi Rodri. Rodri kap topu. Neymar, Inzaghi. Lewandowski. Lewandowski top sekti. Chonza Rooney bir daha sekti. Korner kullanacağız arkadaşlar.
Evet. Grand Corner. Bunu da pas verdim. İnşallah offside değildir. Tamam değil, güzel. Messi. O da şut. Kaleci çıkardı. Messi top pası güzel. Neymar dışa doğru oynadı. Casemiro top çekti. Bu sefer çıkmadı. Şimdi taç. Inzaghi. Mbappe, evet, faul kazandık arkadaşlar. Orada sol ayaklı birine vurduracağım. Ama arkadaşlar sağlı oluyor. Ekibe kullandırabiliriz bunu. De Bruyne var ama sağ ayak. Sol ayak Messi. Messi'ye kullandıralım. Kaleye vuracağım. O yüzden solda birini seçtim. Evet şimdi kale üzerine gitti ya. Bir de çıkarttık üzerine. Messi çarptı. De Bruyne nefis sıyrıldı. De Bruyne top sekti. Yine De Bruyne. Kapıyı çaldık çaldık ve en sonunda attık o golü arkadaşlar. Arkadaşlar belki de bu hafta sonu kuzenimle Brawl Stars videosu gelebilir. O yüzden arkadaşlar kalın pusuda. Ama arkadaşlar yaptığı kontrol attık. Bakın arkadaşlar böyle nefis bir gol attı Lionel Messi. Kalulu, Rodri, De Bruyne. Arkadaşlar De Bruyne ve Messi'nin uzaktan şutları çok iyi, Ronaldo'nun da. <laughs> Evet, evet 3 oldu. 3 oldu arkadaşlar. Ama daha güçlü bir rakip istiyorum ben. Evet, sonraki videoda arkadaşlar ya bugün bir video gelebilir arkadaşlar. Ama oyun videosu bu. Ya PES ya da Brawl Stars gelecek arkadaşlar. Sakın kaçırmayın o videoyu da. Aa, Lewandowski vuramadı ve Messi 4 oldu. Sonraki PES videosunu sanırım arkadaşlar evet yüksek, daha dişli bir rakip gelecek arkadaşlar. Çünkü sürekli öyle oluyor. De Bruyne. Messi, Messi, Messi. Messi vurdu kaleci. Yani ilk yarı bitti arkadaşlar. 4-0 yendik. Oyuncu değiştirmeyeceğim, geçeceğim direkt.
Messi. Arkadaşlar Mbappe'yi daha az önce çıkardım arkadaşlar. Tekledim. Nasıl bir gol o? O beklemiyordum arkadaşlar. Oo, aşırı güzel arkadaşlar gol. Beğendiyseniz güzel bir gol. Bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar beğendiyseniz. Golü. Arkadaşlar hatırlatmayı unuttum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz 70 abone. Çektik, verdik, golü de attık. 6 mı? Arkadaşlar bu videoda 10. 10 gol atmak istiyorum arkadaşlar. Düzeltiyorum yanlışlıkla 10. dedim. Hiç kart kesti. Messi. Inzaghi çak onu, çakamadı. Mbappe dışarı. Şimdi orada olan kale oluyor. Onlar Rodri. İnşallah atarız bir tane daha arkadaşlar. Inzaghi veremedi be. Messi. Arkadaşlar PES'i kaç yılından beri oynuyorsunuz arkadaşlar? Ben 2020'den beri, 2021'den beri oynuyorum arkadaşlar. Kanalımı 2022'nin 30 Nisan'ında açtım arkadaşlar. Ama katıldığım şey belki daha erken olabilir arkadaşlar. Çünkü ben 2022'nin 30 Nisan'ında video atmaya başladım. Arkadaşlar kanalımız şu anda 8 aylık. 4 ay sonra 1 yaşına gireceğiz. Onunla ilgili video da gelecek tabii ki de. Evet, offside. Aslında hiç de offside değil arkadaşlar orada. Başladık. Denayt kesti oradan Ronaldo, De Bruyne, Lionel Messi. Messi kaleci çıkardı, korner. Arkadaşlar bugün Brawl Stars videosunun gelme olasılığı birazcık daha yüksek arkadaşlar. Çünkü biz benimle hep Brawl Stars oynuyoruz.
Evet. Şimdi savunma arkasından Inzaghi. Inzaghi. Pasını verdi. Messi dışarı. Dışarı. Evet arkadaşlar, biz kuzenimle her gün video çekebiliyoruz arkadaşlar. Nasıl çekiyor dersin yani, her gün kuzenimle mi dolaşıyoruz dersiniz. Hayır arkadaşlar.
Substitution, number 5,
Ben kuzenime arkadaşlar şimdi biz böyle bunu siz de arkadaşlarınızla yapabilirsiniz arkadaşlar veya kuzeninizle.
coming is
Böyle arkadaşlar birbirimizi arıyoruz ilk önce. Sonra arama yerinden çıkıyoruz. Hani üstte kalıyor ya. Yani sonra ikimiz de oyuna giriyoruz ve konuşarak oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Allah be. Messi. Kaptık. Messi. Hani. Zevron vur be oradan. Vurdu dışarı. Hedefim 10'du ama maalesef 6'da kaldık. İndirdi şimdi. Casemiro indirdi Messi. Messi. Messi kalktı. Öncelikle Soccer Camps diye bir oyun da biliyorum. Onun da videosu gelecek. Elbet bir zaman.
There will be 5 minutes added time.
Ben şimdi Lewandowski'den John Zevron Kalulu. Ara son 3 dakika kaldı, korner. Messi şimdi kullandı. Ve gol! 7 oldu be. 7 oldu be. 7-0.
The goal scorer for Milan, number 20,
Kalulu.
Inzaghi.
Llorente. Şimdi Lewandowski. Messi. Lionel Messi. Pas yukarı Inzaghi. Inzaghi. Pas. Messi Kalulu. John oyuncusu ve maç bitti arkadaşlar. Inter 0 Milan 7. Evet arkadaşlar.
Şimdi geçiyoruz buraları. Ve evet arkadaşlar. Burada videomuz bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve arkadaşlar, Süper Lig'den almayı unutmayın sakın. Arkadaşlar ben buradan Ferdi'yi aldım. Siz de almayı unutmayın kesinlikle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.